Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, masva yavrularımızın gelişim süreci hakkında bilgilendirme yapacağım. Kaç günlükken nasıl bir boya geldiğini göreceğiz hep birlikte. Ama abone değilseniz öncelikle kanalıma abone olmanızı ve videolarımı beğenmenizi sizden rica edeceğim. Bana destekleriniz için teşekkür ederim. Evet, görmüş olduğunuz gibi masva kolonimiz sağlıklı bir şekilde her şey yolunda devam ediyor. Yani şu an bu akvaryumun e, aydınlatması iyi değil. Filtreleme sistemim de çok sağlıklı değil. O yüzden e, aydınlatma, hani birazcık içerisi karanlık gözüküyor. Şimdi yeni kuracağım tankta inşallah çok daha güzel bir aydınlatma olacak. Bu akvaryuma bir daha aydınlatma masrafı yapmak istemiyorum bu yüzden. Şimdi arkadaşlar, e, masva kolonisinden yavru almak istiyorsanız, daha doğrusu tropheus olsun, diğer ciklet türleri olsun, çoğu balık türü hani bir erkeğe dört dişi beş dişi en az düşecek şekilde koloniler oluşturuluyor. Akvaryumun büyüklüğüne göre bende şu an iki erkek sekiz dişi var. Hani e, yaklaşık iki yaşına gelmişlerdir tabii. Ben bunları yaklaşık iki sene önce üç santim boyunda yavruyken almıştım. iki senelik emeğimin sonun sonucunda şu anda görmüş olduğunuz gibi yavrularla bir arada yüzebilecek duruma geldiler. Hani bayağı bir emek verdim, sabrettim. Şimdi de karşılığını alıyorum. Hem yavrularla bir arada yaşayıp hem de bol bol yavru alıyoruz. Çok şükür. Maşallah diyelim, nazar değmesin. Şimdi yaklaşık on beş yirmi günde bir sürekli yavruluyorlar. Kusturma yapıyoruz. Kusturma videolarımı zaten paylaşıyorum, görüyorsunuzdur. Şimdi bugün günlerden on bir Mayıs. Ee, en son beş Mayıs'ta bir kusturma yapmıştık. Pardon, altı Mayıs'ta kusturma yapmıştık. Yani beş gün önce. Hani, e, yaklaşık üç dört günlükken kusturma yapıyorum. Bu şu an kuluçkamızda görmüş olduğunuz yavrular yaklaşık olarak, yani beş gün öyle olsa, üç dört günde öncesi olsa, hani sekiz dokuz günlük en fazla şu an görmüş olduğunuz yavrular. Kusturma videolarından gördüyseniz eğer, sadece sarı top halinde yumurtalar çıkıyor. Yani direkt normal. Çok ufak benekleri, göz bebekleri falan oluyor üç günlük yumurtalarda. Bir haftalık gelişimlerinde görmüş olduğunuz gibi kafa, göz, üst yüzgeç kuyrukları artık meydana gelmeye başlıyor. Şuradakiler bir tık daha gelişimini hızlandır, hızlı bunlara göre. Kuyruklar biraz daha rengini alıp renklenmeye başlamış.
Şimdi dediğim gibi bunlar sekiz dokuz günlük. Bunun biraz daha üstü, e, nasıl söyleyeyim, on beş günlükken artık keselerden kurtulmuş oluyorlar. Daha büyük boya geliyorlar. Şöyle ben göstereyim. Balıklarımın aldığım tarih, yani kusturduğum tarihlerimi yazıyorum üzerlerine. Şimdi, e, buradaki yavrularımda en son yirmi üç Nisan'daki masvalarım var burada. Yani yirmi üç Nisan dersek yaklaşık, e, yedi, on sekiz günlük. Evet. Burada görmüş olduğunuz yavrularım on sekiz günlük yavrular. Yani üç dört günde onun öncesi olsa yirmi bir gün, üç haftalık yavru diyebilirim. yirmi bir günün sonunda üç haftada yavruların boyutu böyle bu duruma geliyor. Şöyle üstten göstermek istiyorum. Kapya biber vermiştim ben bugün. Şu anda onu temizliyorlar, onu yiyorlar. O kırmızı şey hani kapya biber, bilginiz olsun. Sağlıcakla balıklarınıza verebilirsiniz. Özellikle vatozlar çok sever. Vatozlar için özellikle veriyorum. Görmüş olduğunuz gibi bunlar da hani çizgileri belirginleşmiş artık. Boyutları bir santimi geçmiş. Renklerini almışlar. Yani üç haftalık duboisi maswa yavruları da renkleri bu şekilde oluyor. Daha sonrasında yirmi üç Nisan'dan iki hafta daha geriye gidersek dokuz Nisan, yani beş haftalık olmuş olacak bu da. Şuradaki yavrulara bakarsanız artık oradaki yavrularımıza göre biraz daha irileşmiş, daha büyümüşler. bir santimi geçmişler hep. iki santime art, yani kuyrukları birazcık şeffaf olduğu için tam fark edemiyor olabilirsiniz. Ama kuyruk uzunlukları, kuyruk uzunlukları ile birlikte iki santime doğru yaklaşıyorlar. bir, bir buçuk aylık oldukları zaman da bu duruma geliyorlar. Ondan sonra da evet, şu görmüş olduğunuz mesela bunlar biraz daha iki aylıkları, yani yine boyları iki santim civarında ama daha kalınlaşıp enleri büyümüş, daha da gelişmiş yavrular. Ee, bunlar iki ayını tamamlamış olan yavrular. Ki şurada mesela üç santimlik olanlar var, daha büyükler. Mesela bunlar. Bunlar, e, daha da öncesine ait. Şu an tam onların tarihini bilmiyorum. Onu dikkat etmemiştim.
Yani yavru gelişimi bu şekilde. Ortalama ayda bir santim yaklaşık büyüyebiliyorlar, öyle söyleyebilirim. Yani bir yılda ortalama on santim, on iki santim boyuna geliyorlar. Bu da tabii sizin su şartlarınıza bağlı. Hani altı santim, yedi santim boyunda da kalabilirler. Düzenli su değişimi, iyi bir filtreleme sayesinde kaliteli yemlerle bir yılda on santime kadar büyütebilirsiniz. Zaten bu balıkların en fazla büyüdüğü büyüklük herhalde on beş on altı santim diyebiliyorum. Yani şu anda sekiz on iki santim arasında benim yavrularımda diyebilirim. Bilmiyorum sekiz santim var mıdır? Ben şimdi kendim yorum yaptım bu şekilde ama görmüş olduğunuz gibi oldukça büyük duruyorlar. Hiç de öyle ölçmeyi denemedim açıkçası. Şimdi vatozlardan bahsedersek yirmi dokuz Mart, dokuz Nisan, yirmi üç Nisan. Evet, bundaki dokuz Nisan dediğimiz vatoz yavrularımız en son aldığımız değil. Şimdi bir saniye. yirmi üç Nisan, yirmi dört Mart. Evet. En son aldığımız cüce vatoz yavrularımız bunlar. Bunun da yine videolarda görebilirsiniz küpten çıkarma halini. Yani yirmi üç Nisan ne kadar olmuş? Yaklaşık iki hafta, iki haftayı geçmiş. yirmi gün kadar olmuş. yirmi günlük cüce vatoz yavrularımız da bu boyda, bu şekilde oluyorlar. Şimdi bunların artık e, biraz daha geniş kaba alınması lazım. Boyları büyüdüler ve küçük alanda problem, yani ne kadar büyük alan olursa hayvan daha rahat yüzüp daha rahat boylanıyor. Çok büyük de olması iyi değil yavrular için. Çünkü yem yakalamaları problem oluyor. Şimdi yirmi üç Nisan demişiz. Yaklaşık iki, yedi, on yedi, on sekiz gün önceki yavrularımız bunlar. dokuz Nisan daha iki hafta daha öncesine gidiyor. Yani üç hafta buna dersek, iki hafta daha geriye gidersek buradaki vatoz yavrularım da beş haftalık vatozlar. Görmüş olduğunuz gibi hani çok fazla bir fark yok. Sadece renkleri biraz daha koyulaşıp kuyrukları biraz daha uzunlaşmış. Aralarında iki haftalıkta çok fazla bariz bir fark olmuyor. Çünkü neden? Ee, küçük saklama kabında hani yavruluğumuzda çok fazla boylanamıyor. Burada da yirmi üç Mart'ta almış olduğum cüce vatoz yavrularım var. Onlar da ne kadar olmuş oluyor? Yine bir buçuk aylık yavrular oluyor. Buradakiler kendini şöyle ışığı birazcık alabilirsem şunu şöyle çekelim.
Evet. Şimdi daha iyi belli oluyor. Görmüş olduğunuz gibi renkleri çok güzel oldu. Formları gayet yerinde. Hani vatozların büyümesi biraz daha zaman alıyor dediğim gibi. Ama şu an bunlar en büyük vatozlarım. Hani boyutları da yan yana alabilirsem hani bariz belli oluyor ama şu anda siz kameradan onu çok ayırt edemeyebilirsiniz. Bunları şimdi ben yeni kuracağım setimde, e, güzel bir boylandırma yapacağız bunlara da. Masva yavrularıyla cüce vatoz yavrularını aynı tank içerisinde boylandırmaya bırakacağım. Orada sağlıcakla en kısa zamanda büyüyeceklerine inanıyorum. Evet arkadaşlar, dediğim gibi masvaların boylanma büyüme süreci bu şekilde. Cüce, e, cüce vatozları da gördünüz. Cüce vatoz erkeğimiz şu anda gözükmüyor. Mesela şurada bir dişimiz var. Bakayım netleyebilirsek. Evet. Hani bazen şu dişlere de fark ediyorsanız minik minik bıyık gibi dikenleri var. Hani kenarlarda ikişer tane, üçer tane yaklaşık oluyor. Ee, cinsiyet ayrımında hani aldanmayın. Bu kesinlikle dişi bir balık. Erkek değil arkadaşlar. Mesela evet, erkeğimizin bıyığı burada gözüküyor. Erkek bu şekilde bariz büyük boynuzları oluyor. Cinsiyet ayrımını da boynuzlarıyla gönül rahatlığıyla yapabiliyorsunuz. Evet, görmüş olduğunuz gibi balıklarınız ele geliyor. Oldukça hareketliler. Şu an tabii şu yavruluklar biraz engel oluyor. Normalde ben yavrulukları koymadan önce şu şekilde gezdirirdim akvaryumun içinde. Elimi takip edip güzel güzel oynardık. Evet arkadaşlar, zaten boylandırma tankını aldığım zaman orada daha detaylı göreceksiniz. Daha iyi ışık altında. Şimdi bir de balıklarımızı isterseniz birlikte yemleyelim. Şöyle mesela yemlerimi de göstereyim. Ki bunların bir de yenileri geldi. Şu anda içeride duruyor. Daha böyle kavanozlamadım. Hangi yemden vereceğiz derseniz Daniçi'nin Gronil protein ağırlıklı yemi.
Masvalar için, yani tropheus türü balıklar için oldukça besleyici. Balıkların da çok hoşuna gidiyor. Şimdi göreceksiniz mesela. Evet. Bakın. Ekmek çıktı. <laughs> Nasıl savaşıyorlar. Ben genel olarak yem verirken akvaryumun hem bu tarafına atıyorum. Büyükleri genelde bu tarafa çekiyorum. Şu anda fark edemediler. Evet. Genelde büyükleri bu tarafa çekip yavrularınkini bu taraf, diğer tarafa veriyorum. En azından yavrular da çekinmeden rahat rahat yiyebilsinler diye. Gerçi onlar da artık alıştılar. Gördüğünüz gibi büyüklerden hiç çekinmiyorlar. Gönül rahatlığıyla yeme gidebiliyorlar. En kötü ihtimal altta, alta düşenlerden topluyorlar. Şimdi filtreleme sistemi biraz zayıf. O yüzden şöyle diplerde pislikler de birikiyor. İnşallah yeni kuracağımız sistemde bu problemle karşılaşmayacağız. Hava asansörü dediğimiz Hamburg sistemini kullanacağım. Büyük bir hava motoru aldım. Resun L P yirmi diye. Onun kurulumunu da yine hep birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bildirimleri aktifleştirirseniz bildirim butonunu videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. En azından ben de hani motive olurum. Beni izledikçe bana destek ver-, verdiğinizi bilirim. Videolarımı beğenip abone olduğunuz zaman ben de mutlu olup hani boşa çek videolar çekmediğimi bilmiş olacağım. O yüzden desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Sağlıklı hobiler dilerim. Sağlıcakla kalın.